Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki savaş sonucu Ermenistan'ın uğradığı hezimet, Rusya'nın savunma sistemleri konusunda yetersizliğini ortaya çıkmasının ardından Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Savunma Bakanlığı'na Avcı adını verdiği saldırı İHA'larının en kısa zamanda hazırlanması talimatını verdi. Azerbaycan'ın Ermenistan'a karşı elde ettiği tarihi başarıda büyük rol oynayan Türk Bayraktar TB2 insansız hava araçları Rusya'nın savunma sistemlerinin yetersizliğini ortaya koydu. Dünya basınının övgüler yağdırdığı Türk İHA'lara ilişkin Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Savunma Bakanlığı'na Avcı adını verdiği saldırı İHA'larının en kısa zamanda hazırlanması için çok uzadı, derhal bitirin talimatını verdi. Rusya Savunma Bakanlığı, Avcı adı verilen saldırı İHA sistemlerinin en kısa sürede tamamlanması için askeri personele talimat verdiği ifade edildi. Öte yandan Okotnik isimli İHA'ların Rus ordusuna teslimi belirlenen tarihe göre 2024 yılında başlayacaktı. Rus İzvestia gazetesi, Dağlık Karabağ semalarına Türk Bayraktar TB2 insansız hava araçlarının tamamen hakim olduğu yorumuna yer verdi. Alexey Klopotov adlı askeri uzman gazeteye yaptığı değerlendirmede, gökyüzüne tamamen insansız hava araçları hakim. Ermenistan'ın tankları İHA'lar karşısında çaresiz durumda. Eski tip tanklar artık tarihe karışıyor diye konuştu. Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki çatışmalardan sonra Rus savunma sistemleriyle desteklenen Ermenistan ordusunun uğradığı hezimet Rus medyasında da geniş yer bulmuştu. Rus medyasında Türk SİHA'larına karşı Rusya'nın İHA ve SİHA güçsüzlüğü çokça yer almıştı. Kremlin yanlısı gazete Komsomolskaya Pravda'da daha önce yayınladığı Rusya SİHA Savaşı'na hazır mı başlıklı haberine hayır cevabını vermişti. Geçtiğimiz günlerde İstanbul'da Türk İHA'larının Ar-Ge merkezinin bulunduğu ve fotoğrafla video çekiminin izin alarak yapıldığı bölgede izinsiz görüntü çektikleri tespit edilen Rus gazeteciler gözaltına alınmıştı. Olay sanayi casusluğu ihtimalini akıllara getirirken Rus NTV kanalının müdür yardımcısı Vadim Takmenev'den tuhaf bir açıklama geldi. Takmenev, bence ortada bir yanlış anlama var. İki gazeteci de bizim kanalın kadrolu elemanları. Onları Türkiye'ye hazırlamakta olduğumuz yeni yıl programının çekimleri için gönderdik. Türkiye'nin yeni yılı karşılamaya nasıl hazırlandığı üzerinde çalışacaklardı şeklinde konuştu. Rusya Dışişleri Bakanlığı da Türkiye'ye çalışmak için geldikleri söylenen iki gazetecinin neden çalışma izni almadığını açıklama getirmezken, Türkiye'den işbirliği ve yardım beklediklerini duyurdu. Bakanlıktan yapılan açıklamada, Ankara'daki Büyükelçiliğimizle İstanbul'daki Başkonsolosluğumuz Türk makamlarıyla temasa geçmiştir denildi.
İstanbul'da insansız hava araçlarının Ar-Ge merkezinin bulunduğu yerde izinsiz çekim yaptıkları için gözaltına alınan ikisi Rusya uyruklu gazeteci olmak üzere toplam 3 kişi savcılıkta ifadeleri alındıktan sonra serbest bırakıldı. Konuya ilişkin İletişim Başkanlığı'ndan önemli açıklama geldi. İletişim Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada, Perşembe günü askeri bir tesisi izinsiz olarak görüntülemek isterken gözaltına alınan iki Rus vatandaşı bugün serbest bırakılmıştır. Rus muhataplarımızın son günlerde gösterdikleri işbirliğini takdirle karşılıyor, ülkemize gelecek yabancı basın mensuplarının resmi vize ve akreditasyon kurallarıyla kanunlarımıza uymalarının önemini yeniden hatırlatıyoruz denildi. Rus Devlet Savunma Sanayi Şirketi Başkanı, Rostec Başkanı Sergey Çemezov, Rusya'nın Türkiye'ye S-400 sevkiyatına ilişkin ilk anlaşmayı tamamıyla yerine getirdiğini, ikinci anlaşmanın Türkiye'nin kararına bağlı olduğunu ifade etti. Çemezov ayrıca ellerinde S-400 füze savunma sistemlerinin yer aldığı ülkeler de dahil olmak üzere bir dizi ülkenin yeni S-500 sistemlerini satın almakla ilgilendiğini söyledi. Gazetecilere konuşan Rostec Başkanı Sergey Çemezov, Türkiye'ye S-400 sevkiyatına ilişkin anlaşmanın tamamen kapandığını söyledi. Çemezov, sistemin tüm unsurları Türkiye'ye gönderildi. Rusya da kendi adına tüm ödemeyi aldı. İkinci anlaşmanın yerine getirilmesi Türkiye'nin kararına bağlı ifadelerini kullandı. Çemezov ayrıca şu an top Türkiye tarafında. Partnerlerimizin kararlarını bekliyoruz. Rosoboronexport Türk tarafıyla sürekli temas halinde ve daha fazla işbirliği gerçekleştirilmesi konusunu görüşüyor. Aynı zamanda unsurların üretim olasılığını, orada neler üretebileceğini görüşüyoruz dedi. S-400'ün çok karmaşık bir teçhizat olduğunu, üretimine sıfırdan başlanmasının gerçekçi olmadığını belirten Çemezov, Rusya ile Türkiye arasında askeri, teknik ve diğer alanlarda işbirliği olasılıklarının bulunduğunu kaydetti. Çemezov, S-400 anlaşmasının bir NATO ülkesinde gerçekleştirilmesi bakımından eşsiz bir anlaşma olduğunu da ekledi. Çemezov, Türk partnerlerimizle başka teçhizatlar üzerinde de konuşuyoruz, olasılıklar mevcut dedi. Çemezov ayrıca ellerinde S-400 füze savunma sistemlerinin yer aldığı ülkeler de dahil olmak üzere bir dizi ülkenin yeni S-500 sistemlerini satın almakla ilgilendiğini söyledi. Gazetecilere konuşan Çemezov, S-500'lerle ilgili yurt dışından alıcılar sistemlerle ilgileniyor ancak bunların kim olduğunu söylemeyeceğim. Aralarında bizden S-400 satın alanlar da var ifadelerini kullandı. S-400 şu anda Çin ve Türkiye'nin elinde bulunuyor. Bunun yanı sıra Hindistan'la da sistemlerin sevkiyatı için anlaşma imzalandı. Rusya Savunma Bakan Yardımcısı Alexey Krivoruchko, ordunun ilk S-500'leri 2021'de almayı planladığını, seri sevkiyatın ise 2025'te başlayacağını ifade etmişti.
Milli Savunma Bakanlığı Basın Halkla İlişkiler Tanıtım Subayı Deniz Yarbay Şebnem Aktop tarafından bilgilendirme toplantısı gerçekleştirildi. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Türkiye'nin ve Türk milletinin güvenliğini sağlamak amacıyla yurt içi ve yurt dışında PKK, KCK, PYD, YPG, FETÖ başta olmak üzere DAEŞ dahil terör örgütlerine karşı mücadelesini kararlılıkla sürdürdüğünü belirten Aktop, terörle mücadele harekatı kapsamında son bir ayda yurt içinde 5'i büyük, 20'si orta çaplı, yurt dışında 2'si büyük, biri orta çaplı olmak üzere toplam 28 operasyon icra edilmiş, 58 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Sincar Merkezi Irak Hükümeti ve Irak Kuzeyi Bölgesel Yönetimi arasında Sincar'da kamu düzeni ve istikrarın yeniden tesisi maksadıyla 9 Ekim tarihinde imzalanan anlaşmayı ve bu çerçevedeki çabaları destekliyoruz. Gelişmeleri yakından takip ediyoruz ifadelerini kullandı. Suriye harekat alanlarında tesis edilen barış ve huzur ortamını bozmak amacıyla saldırı ve sızma girişiminde bulunan PKK-YPG'li teröristlerin kahraman komandolar tarafından etkisiz hale getirildiğine dikkat çeken Aktop, bu kapsamda son bir ayda 204 teröristin etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Şebnem Aktop, İdlib'le ilgili bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da sivil kayıpların ve yeni bir insani trajedinin önlenmesi, bölgede barış ve istikrarın sağlanması için bir taraftan üzerlerine düşen sorumlulukları yerine getirilirken, diğer taraftan da ulusal güvenliğe teşkil eden hiçbir duruma müsamaha gösterilmeyeceğini, bu kapsamda gerekli tedbirlerin alındığını vurguladı. Hudut güvenliğinin alınan tedbirler artırılarak hudut birliklerince her türlü hava ve arazi şartlarında kara, deniz, hava kuvvetleriyle 7 gün 24 saat esasına göre sağlanmaya devam edildiğini aktaran Aktop, bu kapsamda son bir ay içerisinde yasa dışı hudut geçiş teşebbüsünde bulunan toplam 7.367 şahıs yakalanmış, 40.160 şahıs hududu geçemeden engellenmiştir. Bu şahıslar arasından 25'i FETÖ olmak üzere 39'unun terör örgütü üyesi olduğu tespit edilmiştir bilgisini verdi. Şebnem Aktop, Libya'da Birleşmiş Milletler tarafından tanınan meşru hükümet, Milli Mutabakat Hükümeti ile imzaladıkları ikili anlaşmalar ve uluslararası hukuka uygun olarak Milli Mutabakat Hükümeti'nin davetine istinaden askeri eğitim, mayın, EYP temizliği, sağlık, insani yardım ve danışmanlık desteğinin sürdürüldüğünü bildirdi. Türkiye'de MSÜ Kara, Deniz ve Hava Harp Okullarında eğitim görecek Libyalı öğrencilerin Türkçe dil eğitimlerine devam edilmektedir. Ayrıca Dağ Komando Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığı'nda eğitimlerini tamamlayan 160 Libya Kara Harp Okulu öğrencisi Teğmen rütbesiyle Libya'da görevlerine başlayacaktır ifadelerini kullandı.